Kızılcık Şerbeti'nin 70. bölümünde neler oldu? Show TV'nin sevilen dizisi Kızılcık Şerbeti son 70. bölümünde Doğa ve Fatih eski mekanlarında karşılaşıyor ve yeni bölümde neler olacak? Doğa gerçekleri ne zaman öğreniyor ve Fatih'le barışıyor mu? Bu konuda yaşanacak sürpriz gelişmeler herkesi heyecanlandıracak. Öte yandan Kıvılcım ve Ömer'in boşanmasından sonra bu ikiliyi yeni bir dönem bekliyor. Özellikle Kıvılcım'la ilgili herkesi şaşırtacak bir Cemal sürprizi yaşanacak. Pembe, Abdullah ve Meri tarafında ise işler iyice karışıyor ve yeni bir alev vakası mı yaşanacak? Kızılcık Şerbeti 70. son bölüm ardından 72. bölüm fragmanı yayınlandı. Ömer, "Seni kaybettiğim için çok üzgünüm Kıvılcım," dedi ve boşandılar. Doğa ve Giray'ın bebek tartışması çok konuşulurken, Görkem Fatih tarafından reddedilmeyi kaldıramıyor sahnesi bölüme damga vurdu. Ayrıca Pembe, Meri ve Apo ile ilgili senaryolar sosyal medyada geniş yer buldu. Tüm bunlardan ve daha fazlasından Kızılcık Şerbeti 71. bölüm 2. fragman analiz inceleme videomuzda anlattık. Kızılcık Şerbeti'nin 70. bölümünde, Pembe kapısına gelip yardım isteyen Abdullah'ı geri çevirmez ancak birlikte yaşamanın çok da kolay olmayacağının altını çizer. Metehan'ın kız arkadaşıyla buluşmaya giden Ömer, yıllar önceki sevgilisini, oğlunun birlikte olduğu kızın annesi olarak karşısında bulur. Bu tesadüf hepsi için şaşırtıcıdır. Bebek Alev'in tekrar evden alınışı başta Sönmez olmak üzere hem Kıvılcım hem de Meri için sarsıcı olmuştur. Çözüm Meri'den gelir, bakıcı olarak Ünal'ların evine gidecektir, fikrini Abdullah'a açacak, o da Nur Sema'nın yardımıyla bu işi oldurmaya çalışacaktır. Kıvılcım yeni işinden de yeni arkadaşı Cemal'den de çok hoşnuttur, ancak işten birinin kutlamasına çıktıklarında Ömer ile rastlaşması tüm dengesini sarsacaktır. Hem Fatih'in hem Doğa'nın evliliklerinde sorunlar vardır. Sorunlardan bunaldıkları bir akşam yüz yüze gelmeleri yeni dönüşümlerin habercisi gibidir.